Ne garip bir ülke olduk. Her gün gündemi değişen bir ülke olduk. Emekli on bin liradan on iki bin beş yüz lira. iki bin beş yüz lira zam aldı. Unuttuk, konuşmaz hale geldik. En düşük emeklinin zammını on yedi bin lira olsa sırtında küfe olmayanlar bunun maliyetini bilmez diyen Erdoğan'ı unuttuk, konuşmaz olduk. Ekonomik kriz yok diyorlar dümeni yerinde olanlar, işi tıkırında olanlar, sokakta milletin yanında olmayanlar ülkede ekonomik kriz yok demeye devam ediyor. Yok mu ekonomik kriz? Buyurun sokağa çıkalım. Çöpten ekmek toplayanları, pazardan sebze artığı toplayanları, evine altı aydır et girmeyenleri, Bağkur primini ödeyemeyen esnafı, emekli memurun seyyanen zam almayıp da ağlayışını, çiftçinin ürününü satamayışını, çay üreticisinin, buğday üreticisinin durumunu gelin sokakta birlikte görelim, dinleyelim. Yüreğiniz yetiyor mu? Haydi sokağa çıkalım. Fındık geldi, sezon başlıyor. Fındık taban fiyatı belli mi? Hayır. İktidardan ses var mı? Hayır. İktidarın milletvekillerinden ses var mı? Hayır. Ne olacak? Fiyat ne olacak? En düşük taban fiyat yüz seksen lira olmalı diyoruz ama iktidarın söylediği en ufak bir şey yok. Teslim etti fındığı tekelci İtalyan Ferrero firmasına, milleti perişan ediyor ama siz ülkede kriz yok demeye devam ediyorsunuz. Kademeliler bir günden on yedi yıl kaybettiler, unuttunuz. Staj ve çıraklık mağdurları. Daha dün Ankara'da stajyer bir çocuk asansörde hayatını kaybetti. Allah rahmet eylesin. Ne oldu? Staj mağdurları niye çözümlenmiyor? Maalesef iktidar suni gündemler yaratarak esas konuları tartışmayalım istiyor. Milletin açlığı, yokluğu, sefaleti iktidarın umrunda değil. Onlar zenginleşmeye devam ediyor. Yandaşlar zenginleşmeye devam ediyor ama maalesef millet fakirleşmeye devam ediyor. İktidar faiz sarmalıyla yandaşlarını, tefecileri zengin ediyor ama vergilerle, zamlarla milleti perişan etmeye devam ediyor. Milletim artık uyanmak vakti geldi diyeceğim de uyuyanlara diyecek sözümüz yok ama uyananlar ses versin. Hep birlikte haykıralım. Memleketin, milletin derdi için hep birlikte sesimizi en güçlü şekilde çıkaralım. Ne diyelim? Erken değil, hemen seçim diyelim.